Hepinize merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Evet, MasterChef Türkiye iki bin yirmi dörtte bu akşam üçüncü ve son takım oyununu kırmızı takım kazandı ve mavi takım yarışmacıları bireysel dokunulmazlık oyunu oynadılar ve bireysel dokunulmazlığı kazanan isim Kaan oldu. Kaan ise potaya gönderdiği isim tartışmalı bir isim oldu ve e, tartışmalara yol açtı bu. Zübeyde'yi potaya gönderdi. Zübeyde'yi potaya gönderirken ise gerekçe olarak kendisini kurtarmak için Zübeyde'yi gönderdiğini söyledi ve herkes önce şaşırdılar. Bu cümle sonrasında şaşırdı herkes ve Kaan şöyle düşündüğünü söyledi. Kendisini de potaya yazabileceklerini bir an düşündüğünü söyledi. Dokunulmazlığı alan kişinin yazılmayacağı durumunu aklından çıkardığını söyledi ve bundan dolayı da Zübeyde'yi yazdığı açıklamasını yaptı. Zübeyde tabii ki haklı olarak bir sistemde bulunmuştu. Çünkü bütün hafta boyunca güzel çalışmıştı Zübeyde ve hatta bir önceki takım oyununda Zübeyde'nin bütün ekmekleri yaptığını, hamur işlerini yaptığını söylemişlerdi. Ve bunun üzerine de potaya gönderilmesi Zübeyde'yi de haklı olarak sitem etmeye itti. Ve bunun dışında takım oylamasında ise en çok oyu alan isim de Nevzat oldu ve böylece beşinci eleme adayı Zübeyde, altıncı eleme adayı da Nevzat oldu. yedinci aday da tabii ki e, tüm adayların yapacağı bir oyun sonrasında en başarısız olan yarışmacı da yedinci aday olacak. Bu gelişmeyi de yine sizlerle paylaşacağız. Sizler de Zübeyde'nin potaya gönderilmesini doğru buluyor musunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.